Merhaba, merhaba, merhaba gönül dostlarım. Bayağı 2 gündür video atmıyorum. Merak etmişsiniz. Teşekkür ederim. Yoruldum ya, bir de misafirim falan vardı. Pek vakit bulamadım video çekmeye. İş güç bitmedi. Ya şu köyde de inanır mısınız hiç iş bitmiyor. Yani buna da hazır olun. Gerçekten ya gün yetmiyor. Hiçbir şekilde gün yetmiyor. Ben anlamıyorum. Yoruldum, sabah 6'da kalktım. 6'dan beri uğraşıyorum. Ama bunlar çok zevkli uğraşlar. Oturup da evde dedikodu yapmıyorum. Televizyon seyredip de işte saçma sapan şeyler öğrenmiyorum falan filan. Bir şeyler öğreniyorum. Burada gerçek gerçek öğreniyorum. Gerçek hayat öğreniyorum. Kendime şimdi buz gibi ayran yaptım. Buzlu bakın. Bence siz de yapın. İçine buz doldurun. O kadar güzel ki bu sıcakta. Şu an burası çok sıcak. Ay nefis, yemin ediyorum nefis olmuş. Çok güzel. Birazcık burada hava bulutlu. Ay yemin ediyorum içim mi yanmış ne? İçine tuzu da koydum. Muhteşem. Tansiyonunuza da iyi gelir. Burada hava bulutlu, bir açıyor bir kapatıyor. Ben de şu ektiğim fare kulaklarında kel taraflar var. Oralara biraz gübre attım. Onları suluyorum. Şimdi beraber dedim sıkıldım, dedim ki arayayım şu, aman arayayım diyorum. Bak gördün mü ne kadar şey hissediyorum size, arayayım diyorum. Sanki telefon açıyormuşum <laughs> gibi geldi. YouTube'a çekerken ya ne komik ya. Ama gerçekten öyle hissediyorum ya. Hepiniz sanki şu an karşımdaymışsınız gibi hissediyorum. Çok hoşuma gidiyor. Arayayım diyorum ya Allah. Neyse. Şimdi güzelce şöyle bir bahçeyi suluyorum. Gübre attım. Beraber şöyle gezelim. Şimdi aynı yere şöyle bakın suladım, göl gibi oldu. Şimdi onu oradan çekeceğim. Ay bir saniye şunu çevireyim de elimi görmeyin, avucumun içini. Şöyle. Heh, şimdi oldu, tamam. Ay, bakın bütün her şeyin şey attım dibine. Keçi gübresi, domateslerim. Ben size bahçemi göstereyim. Çok görmek istiyordunuz. Hepinize göstereyim. Şöyle yakından yakından çekeyim o zaman. Domateslerim. Güzel. Bu begonvilim. Burada 11 ay diyorlar buna. Sarıyor böyle, çok güzel. Ondan sonra şu Bodrum papatyası diyorlar. Bunların her rengi oluyor.
Ondan sonra şurada duvarda çizmelerim, terliklerim. <laughs> Bütün köyde lazım olan, çamurda olan bütün çingene <laughs> malzemelerim diyebilirim. Niye yaymışsam onları oraya. Vallahi kaldırmaya halim yok. Gücüm yetmiyor yani. Şey artık. Günüm de yetmiyor, gücüm de yetmiyor. Hepsini aynı anda yapmaya yetmiyor maalesef. Evet. Şimdi dur terliklerimi giyeyim. Çünkü yerleri sildim. Şu bir yudum ayranımdan alayım. Bir saniye. Ay nefis Allah'ım, çok güzel ya. Ayran çok güzel. Ya bu sabahleyin kedimin bir tanesinin gözü ne olmuş bilmiyorum. Böcek mi sokmuş, ne olmuş? En güzel kedim ya. Çok kötü olmuş. Birazcık teramisin sürdüm. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Kız, görebiliyor musun? Şöyle. Şu gözü gösterebiliyor muyum? Ay. Ya sabahleyin kalktığımda yeşil şey vardı burada. Osuruk böceği diyorlar. İki tane. Acı onları yakalamaya mı çalıştı? Ne yaptıysa. Birazcık bepantol mu, bepatin mi, betadin sürdüm. Temizledim. Sonra da teramisin sürdüm aşklarıma. Bu akşam içeri alacağım onları. Kıyamam ya. Gece böcek sarıyor herhalde buraya. Bahçede de çeşit çeşit, envai çeşit böcek var. Yani şu domatesim nerede? Şurada. Bu domatesim de dün ipleme yapıyordum, sarma yapıyordum. Kırıldı. Ben de şuraya ektim ne olur ne olmaz diye. Yani ne bileyim, üstünde domatesler vardı. Üzüldüm. Belki faydası olur. Ektim ama bakalım. Şimdi gidelim suyumuzun şeyini değiştirmeye. Yönünü. Terliklerimi giyeyim. Evet. <laughs> Şimdi bura bayağı bir sulanmış. Şimdi şunu alıyoruz. Ay. Şuraya getiriyoruz. Bunu da alıyoruz. Şöyle koyalım. Havaya doğru kaldıralım o yağmurlama. Şöyle oluyor. Ne yapayım, öyle elimle zor oluyor. Ne gösteriyordum sizlere? Evet bakın domateslerimi. Yani şimdi ben bunları ilk defa yapıyorum arkadaşlar. Aranızda bunları sürekli yapan varsa bak Dilara şurayı yanlış yapmışsın. Şunu şöyle yapma. Bunu böyle yapma. Şurayı şöyle yap. Şurasını kes, şurasını biç, bilmem ne, ne bileyim. Yani bir fikirleriniz varsa bana söyleyin, olur mu? Hani acemilik çünkü bu. Yani bunları hep böyle şey yapmışım. Keçi gübresi dökerken.
Kabacıklarım bunlar benim. Kabacıklarım. Bunlar da tohuma kaçmış. Bunları sizden öğrendim biliyor musunuz? Bunlar tohummuş meğerse. Ben dedim ki benim bu kıvırcıklar niye böyle uzuyor dedim. Size sordum. Böyle buna siz de dediniz ki o tohuma kaçmış. Sonra bana öğrettiniz ne yapmam gerektiğini. Sonra bunu da bilmiyordum. Bunu da sizlerden öğrendim. Kudret narı. <laughs> Bu da güzel saracak. Bu sabah fasulye gene bir şey topladım vallahi. Bayağı bir 1,5-2 kiloya yakın topladım. Evet, bütün karpuzum, kavun. Aa, size göstereceğim. Bir dakika, bir dakika, neredesin? Bakın, dur dur dur, geldim geldim geldim. Bakar mısınız? Bibişime. Görüyor musunuz? Ay. Vallahi bu ne, kavun mu karpuz mu bilmiyorum ama kavun herhalde. Bu şekilde olduğuna göre. Ya <laughs> verdi. Ama çok emek sarf ediyorum ya. 24 saat gözüm üstlerinde. Sabah gözümü açar açmaz onlara bakıyorum. Tavukların kafesini bir güzel gene temizledim arkadaşlar. Bak bir tanesi oraya yatmış ağacın dibine. Bütün tavukları dışarı saldım. Güllerim de açtı soldu artık. Size bir şey daha öğreteyim. Bu gülleriniz böyle goncalarını açmasını istiyorsanız, çok gül vermesini istiyorsanız bu ölmüş güllerinizi şu şekilde kafalarını koparacaksınız. Çünkü enerjisini tüketmemesi lazım. Bakar mısınız goncalara? Ya. Mutlaka yapın. Böyle bırakmayın, olur mu? Ölmüşleri temizliyoruz ki yeni goncalarımız açsın. İyi. Yani böyle. Kedim niye miyavlıyor? Ne oldu? Canını mı yakıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ve oynuyor. Bakın şunları böyle temizleyeceğiz. Ay. Canını yakma onun. Onun oynayacak hali yok, hasta. Evet. Ne oldu? Hih! Ne oldu? Ne yapıyorsun? O uyuyor, hasta o, gözüne bir şey olmuş onun be. Bak canı yanıyor. Bak bak yapma. Bak bak bak. Bu da niyeyse buradan sabahtan beri çıkmıyor. Bunun da derdini bir türlü anlamadım. Senin neyin var? He? Ne o? Depresyona mı girdin? Geldin girdin kedilerin yanına çıkma. Ne oldu hırlıyorsun? Bir şey mi oldu kızım sana da ya? Hı? <laughs> Hı.
Bırak uyusun, bırak, bırak, bırak. Canı yanıyor, yapma, yapma. Ay Allah ya. İçim acıyor böyle canları yandığı zaman. <laughs> Uyurken oynuyorlar ya. Maşallah. Ne diyordum? Tavukları saldım, geziyorlar. Bundan sonra öyle. Baktım burada köylüler hepsi salıyor dışarıya tavukları. Sabahleyin salıyorlar, akşama kadar geziyorlar, geziyorlar tavuklar. Akşam gelip kendileri kafese giriyorlar. Ne güzel. En azından böylece kümesim kirlenmiyor. Durmadan affedersiniz sıçmıyorlar. Öbür türlü her yere kaka yapıyorlar. Durmadan kümes temiz. Burada akşama kadar doğayı hallediyor. Neredeler bakayım? Orada yoklar. Geziyorlar. Şu karşılara marşlara bir yerlere gitmişlerdir. Büyük ihtimalle. Biberiye aldım. Lavanta aldım. Bakın lavantanın şeylerini görüyor musunuz? Heh. İnşallah çekebiliyorumdur. Ekeceğim onları. Oh. Çok terledim ya. Çiçeklerimi göstereyim bunlar. Bunlar da çok tatlı. Ne yapalım? Şunu birazcık daha bu tarafa çekelim şimdi. Ah! Hay Allah. Islandım. Telefon ıslandı. Bir elle telefonla iş yapıyorum. Bir elle bahçeyle uğraşıyorum. Ya bunun saçma sapan işler işte. <laughs> Aa, dolma biberlerimi göstereyim mi? Bakın. Çok güzeller. Maşallah maşallah bunlara. <laughs> Gördünüz mü? Ya. <laughs> Durun bakın buradakilere. Çok güzeller. Durun size patlıcanlarımı da göstereyim. Oh. Ay biri ne yazmış biliyor musunuz arkadaşlar? Vallahi yani acayip ne garip tuhaf insanlar var. Neymiş kısa kollu? Lütfen kısa kollu çekmeseniz daha iyi olurdu. Kollarınız işte şişman, çirkin gözüküyor. Bu yaşta ne gerek var? Kısa kolsuz, işte kolsuz video çekiyorsun. Lafa bak. Fasulye diyor, patlıcan. İşte bu. Ay. Patlıcanlarım doluyor. Gördüğünüz gibi gözümün nuru. Patlıcanı da çok severim. Her şeyini yaparım. Bunlar da çerilerim. Yani.
Böyle. Şu salkıma bakar mısınız? Şuna maşallah güzelliğine. Dün şey yaptırdım şu arabanın üstüne şuraya. Branda çektirttim. Çok ucuz, 100 liraya aldım bu koca brandayı. Bu yazı geçsin de. Çünkü bu şey olmaz, sarmaz şu an. Ne kivi büyür ne üzüm büyür. Hemencik büyümez. Bu sabah da topladığım fasulyeler bunlar. <laughs> Ondan sonra cığıma bamyalarımı göstereyim. Ha, bamyayı biliyor musunuz? Kızartabilirsiniz. Bakın. 2-3 tane bamya olmuştu. Bayağı bir büyümüştü. Ben onları sabahleyin kahvaltıda biber gibi kızarttım. Ondan sonra bunlar reyhan. Şunlar melisa. Yok. Fesleğen. Ne melisası? Bunlar çiçeklerim. Şöyle. Ay şunları var ya o kadar çok seviyorum ki şunu. Çok güzeller ya. Şunların renklerine bakar mısınız? Bıdık ne şey Zuzu ne oldu? Karnın mı ağrıdı? Ot diyorsun. Çok güzeller değil mi? Bakın şu da Bodrum papatyası moru. Şu da şey koyun gözü diyorlar şu sarı şuna. Onun da çok güzel renkleri var. Salatalığımı göstereyim. O da vermiş. Bu mu vermişti? Yok. Bu mu vermişti? Evet. Bakın. <laughs> Görebiliyor musunuz mu? Evet işte bu. <laughs> Bidi bidi. Böyle arkadaşlar. Yoruldum. Hemen anında da kurudu. Bakın burası demin göldü. Anında kurudu. Görüyor musunuz? Bayağı bir şey güneş yakıcı. Gidip biraz ayranımı içeyim, salıncağıma oturayım. Evet, bugün bahçemden sizlere bu kadar. Hepinizi seviyorum. Beğenmeyi, likelamayı unutmayın. Beni merak etmeyin. Ben gayet iyiyim. Ay, kendinize iyi bakın. Abone olmadıysanız da mutlaka olun. Sağda böyle bir zil var. O zile de basın ki bildirimler gelsin size. Yeni attığım videoların bildirimleri. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Ay. Niye kapanmıyorsun ya? Kapanmıyor. Bir şey oldu. Kapanmıyor.